Herkese selamlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç video önce yaptığım güçlü 10 mühürleme tekniği videosunda demiştim ki Hashirama ile ilgili bir video yapmamı ister misiniz, yorumlarda yazın diye. Aslında bakarsanız bu kadar fazla kişinin isteyeceğini düşünmemiştim. Kısaca bugün Hashirama Senju neden bu kadar güçlü ve onu güçlü yapan yetenekleri elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Kısa bir şekilde video nasıl ilerleyecek size anlatmak istiyorum. Hashirama'nın hayatını falan hiç anlatmayacağım. Boşuna videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden ilk başta Hashirama'nın çakra seviyesinden bahsedeceğim. İkinci kısımda Hashirama hücreleri ve iyileştirme yeteneği. Üçüncü kısımda bütün yetenekleri yani ninjutsu, genjutsu, sage mode gibi güçlerinden. Son kısımda ise genel bir değerlendirme yapıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Ashura Otsutsuki'nin torunları olan Senju klanı onun güçlerini ve çakrasını miras aldı ve Hashirama, Tobirama gibi güçlü isimleri aralarından çıkardı. Senju ismi anlam olarak bin becerili anlamına geliyor. Bu adı almalarındaki sebep tek bir alanda değil, Taijutsu, Genjutsu, Ninjutsu gibi yeteneklerde de kendilerini çok iyi geliştirdikleri için onlara verilmiştir. Ayrıca Senju klanından gelenlerin uzun yaşam sürdüklerini ve çakra seviyelerinin yüksek olduğunu görüyoruz. Hashirama'nın çakrasını sayısal olarak tanımlama şansımız yok ama Naruto Shinobi ordusuna çakrasını dağıttığında Hashirama diyor ki neredeyse benim kadar çakraya sahip. Naruto zaten Uzumaki olduğu için çakrası zaten yüksek. Bir de Kyuubi çakrası birleştiğinde bile Hashirama'nın seviyesine anca çıkabildiğini düşünürsek Hashirama'nın herhangi bir kuyruklu canavar olmadan böyle bir çakraya sahip olması olağanüstüydü. Hashirama hücresi hala Naruto serisinde gizliliğini koruyan meselelerden birisi. Tek bildiğimiz Ashura'nın reenkarnesi olan Hashirama'nın vücudunda doğal olarak oluştukları. Öyle özel bir güç ki sadece Hashirama'da var ve hala Boruto'da bile sürekli adı geçiyor. Zaten Naruto Shippuden'de konunun büyük bir kısmı Hashirama hücrelerinden oluşuyordu. Obito vücudunun yarısı gittiği halde bu hücreleriyle hayatına devam etti. Madara Rinnegan uyandırmak için Hashirama hücreleri kullandı ve ayrıca yaşam süresini de uzatmıştı. Kabuto ve Orochimaru Edo Tensei yaparken kontrolü arttırmak için kullandı. Naruto'nun kolu da aynı şekilde bu hücreleriyle yeniden oluşturulmuştu. Yani tekrarı olmayan sadece Hashirama'nın vücudunda oluşmuş müthiş bir güç olduğunu anlıyoruz. Bir diğer yandan Hashirama'nın iyileştirme yeteneğini de değinmeden geçmek istemiyorum. Madara 5Kage ile savaşırken Tsunade'nin iyileştirme gücünü gördüğünde aynen şu cümleyi kurmuştu. Bu güç Hashirama ile kıyaslandığında çok değersiz. O işaretler olmadan kendini iyileştirebilen bir kişiydi diye söz ediyor. Yani yine Hashirama'nın neden God of Shinobi diye anıldığını da burada da anlıyoruz. Düşünün, hiçbir işaret ve mühür olmadan kendini iyileştirebilmek bence süper bir güçtü.
奴は印を結ぶことすらなく、傷を治すことができた。人は奴を最強の忍びと呼んだ。
Hashirama'nın ninjutsu, genjutsu, sage mode gibi güçlerini anlatmadan önce Mokuton nedir kısaca açıklamak istiyorum. Mokuton gücü su ve toprağın birleşimiyle meydana gelen bir Kekkei Genkai'dir. Ashura dışında sadece Hashirama'da ve Yamato'da görmüştük. Oldukça özel olmasının yanında gücüyle de hemen dikkatleri çekiyordu.
Ninjutsu yetenekleriyle başlayalım. Hashirama Mokuton ile ejderhalar oluşturur ve rakibe güçlü saldırılar yaparak rakibin çakrasını bastırmada büyük bir avantaj sağlıyor. Bir diğer güç ise Hint mitolojisinden gelen bir figürü görüyoruz. Hashirama bu mitolojik abimizle Madara'nın Susanoo'suna karşı savaşmıştı ve en az Kyuubi kadar güçlü olduğunu düşünüyorum. Hashirama'nın yaptığı tüm ninjutsuları anlatıp sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden hemen en büyük gücüne geçiyoruz. Shin Susenju bin kollu dev bir Buda heykelidir. Mangadaki çizimlere bakarsak Konoha çevresindeki dağlardan kat kat büyük olduğunu görüyoruz. Ayrıca Perfect Susanoo'lu Madara yanında minnacık kalıyor. Animede ise Ashura Indra'yı yenebilmek için insanlardan çakra alarak bu jutsuyu yaptı. Hashirama ise Sage modu açtıktan sonra bu jutsuyu aktif ediyor. Yani büyük bir çakraya sahip olmanız gerektiğini anlıyoruz. Zaten Perfect Susanoo'yu paramparça ettiğini düşünürsek gücünden bahsetmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Genjutsu ve Fuinjutsu güçlerine. Hashirama çiçekleri olan dev ağaçlar oluşturur ve bu çiçekler insanları uyutabilecek polenler üretir. Bu gücü Madara'ya karşı kullanmıştı. Bir diğer yandan Hashirama Uchiha'lara karşı kullanabileceği bir Genjutsu da üretmiştir. Bunu en güçlü 10 Genjutsu videomda bahsetmiştim. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Genjutsu'nun yanında Hashirama'nın yetkin olduğu bir diğer konu ise mühürleme teknikleridir. Hashirama Mokuton'un çakra bastırma yeteneğini kullanarak 9 biju'yu da yakalamış ve güç dengesi için köylere dağıtmıştı. Ama onun bu gücünü tam olarak gördüğümüz kısım 10 kuyrukluyu etkisiz hale getirdiği bölümdü. Myojinmon diye adlandırdığımız bu yetenek Hashirama'nın en güçlü mühürleme tekniğidir. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği ama hala açıklanmayan bir konu olan Hashirama nereden ve nasıl Sage Mode öğrendi? Bu konuda sadece teoriler üretebiliyoruz ki ben de kendi fikrimi sizlere aktaracağım. Şu zamana kadar iki bilge modu gördük. Bunlar yılanlardan ve kurbağalardan geliyordu. Yılanlardan Kabuto, kurbağalardan ise Minato, Jiraiya ve Naruto öğrenmişti. Yani Hashirama'nın da özel bir yere gidip bu Sage Modu öğrendiği çıkarımını yaparsak geriye iki seçenek kalıyor. Birincisi Katsuya'nın geldiği Shikkotsu Ormanı ki biz bunu hiçbir şekilde animede görmedik. İkincisi ise Maymun Kral Enma'nın yaşadığı ve bizim neresi olduğunu bilmediğimiz bir orman. Ben bu iki seçenekten birini seçecek olsam Maymun Kral Enma ile bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hiruzen Hashirama'nın öğrencisiydi ve Maymun Kral Enma'yı çağırıyordu. Peki sizin bu bilinmeyen konuda düşünceleriniz neler? Belki de saydıklarım dışında başka bir durum var. O yüzden kendi teorilerinizi yazmayı unutmayın. Bu tüm anlattıklarımdan sonra diyebilirim ki Hashirama Senju inanılmaz güçlü bir karakter ve abartılmayı kesinlikle hak ediyor. Bin kollu Buda heykeli, hiçbirimizin bilmediği bilge modu, çok yüksek çakraya sahip olması, mühürleme teknikleri ve hatta Genjutsu'da bile başarılı olmasına bakarsak 1. Hokage Hashirama Senju çok güçlü bir karakterdi. Ayrıca Ashura'nın reenkarnesi olduğunu ve hücrelerinin deli gibi arandığını düşünürsek fazlaca övülmeyi kesinlikle hak ediyor. Peki çoğu yeteneğinden bile bahsetmediğim Hashirama Senju hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum ve böyle video fikirleriniz varsa her zaman öneriye açığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.